kırk döşemede on beş santim diyelim, elli beş santim. yirmi iki, yirmi santim pardon. Sınırı çıkarttığımız zaman.
Şeye baksana. Kolona baksana. Kovancının.
Getiriyor efendim.
Tamam.
beş santim. beş, beş, otuz.
Tamam, ne kadar süre çekecek?
Alo. Ha. Tamam, tamam, tamam.
Bir apartman.
Ama Osman senin yerin.
Özlem Hanım.
Geç sen.
Efendim?
Ha, gelebilir miyim?
Osman geçsene sen.
Eğer siz yapın.
Osman biraz biraz şöyle gel. Tamam. Tamam. Yerinde ol, yerinde.
Evet, Fatih, sen de belirttin, deprem riski olan büyük şehirlerde oturanlar özellikle de endişeli. Tabii bu endişeleri gidermek için bazı yöntemler uygulanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından da e, şu an Bakırköy'de, Zuhurattepe'deki bir apartmanda e, bina hasar tespit çalışması yapılıyor. Şimdi bu çalışmaları sizlere aktaracağız. Yayın konuklarımız olacak. Onlardan detaylı bilgi alacağız. E, ilk konuğumuz Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı Özlem Tut. Efendim, e, şimdi İstanbullular elbette ki merak ediyorlar. E, binalarımız sağlam mı? Kolonlarımız, kirişlerimiz sağlam mı? Bunlara siz de yanıt arıyorsunuz. E, şu anda ne yapılıyor? Nasıl bir işlem yapılıyor efendim?
Şu an bulunduğumuz e, konutun içerisinde hızlı tarama yöntemiyle bina incelemesini gerçekleştiriyoruz. Bu yaptığımız çalışma sonucunda da sizin e, e, başvurusuna cevap veriyoruz. E, İlk başta sadece mülk sahiplerinin başvurularını değerlendiriyorduk ancak kiracılardan yoğunlukla talep aldığımız için bu hafta itibariyle kiracıların da başvurularına cevap vereceğiz. Başvuru sıralarına göre de konutlarında incelemeleri gerçekleştireceğiz.
Peki bir yaş sınırı var mı? Yani iki bin öncesi binalar, iki bin sonrası binalar diye bir ayrım oluyor mu şu an?
Başkanımız göreve geldikten sonra başlatılan bu hızlı tarama yöntemimiz iki bin öncesi yapıları kapsıyordu. Çünkü bizim konut stoğumuzun en kırılgan kısmı iki bin öncesi yapılar. Ancak yine bu süreç içerisinde yaşadığımız yıkıcı depremlerden sonra bir hassasiyet oluştu. iki bin sonrası
yirmi beş.
Edebiliriz. Yani bütün İstanbullular olarak hepimiz, özellikle e, sahil şeridinde yaşayan e, insanlar olarak hepimiz her aile şuraya mı taşınsak, daha güvenli bir yere.
yirmi beş.
yirmi yedi, yirmi dokuz, yirmi altı, on altılık ölçülen on dört, boyun aralığı. Metreye sekizlik ölçülen yedi buçuk.
Eli yüzü düzgün Sarıyer'de bir ev tutalım.
Gelirken bunun altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında güçlendirme ya da yenileme süreçlerine başvurulması gerektiğini iletiyoruz.
Fiyatlar böyle yetmiş beş bin, seksen beş bin, yüz bin falan gibi devam ediyor. İnsanları zora sokuyor. İstanbul'dan bence göç oluyor.
Bizim bu çalışmamız altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında riskli yapı edilmesinden önceki
Aynı işlemi, şu işlemi ve bu işlemi beş kolon için yapıyorum.
Tamam.
hemen alalım. Orada bulunan başka bir zamanda lütfen. Hızlıca burayı da boşaltmamız gerekiyor, rahatsızlık veriyor.
Kalemi yakıp değil ya.
Ne işlemi yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda etriye aralıklarını belirlemeye çalışıyoruz. Merkezli bir yana çizmeye başlıyoruz.
Bugün altı katlı ve on iki daireden oluşan Gül Apartmanı'nda hızlı tarama yöntemiyle bina incelememizi gerçekleştirdik. Ve bu yöntemi nasıl uyguladığımızı birebir yerinde gösterdik. Bildiğiniz gibi başkanımız göreve geldikten sonra başlatılmış bir projedir bu. Hızlı tarama yöntemiyle bina incelenmesi. üç yılı aşkın süredir devam ediyor. Biz bu süre içerisinde yüz yedi bin binayı ziyaret edip inceleme izni istedik. Ancak bu zamana kadar yirmi dokuz bin bina binalarının incelenmesi için bizlere izin verdi. Bugün itibariyle toplam yetmiş altı bin başvuru aldık. Bunların hepsine cevap vereceğiz. Yaşamış olduğumuz yıkıcı depremlerden sonra çok fazlaca hassasiyet oluştu. Bu başvurulara biz başvuru sırasına göre değerlendirmeye alıp bütün binaları inceleyeceğiz. Ancak bu yöntem on katlı bina, on kat üzeri binalar için uygulanamıyor. Bu çalışma kapsamında değerlendirilemiyor. iki bin sonrası yapılar başvuramıyordu. Bu noktada da çok fazlaca başvuru aldık. Bu hafta itibariyle bu başvuruları da değerlendirmeye alacağız. Başvuru yapılabilir.
Ancak bildiğiniz gibi e, iki bin yılı öncesi inşa edilmiş yapılar bizim kırılgan yapı stoğumuzu oluşturuyor. Bu yapıları önceliklendirerek bu başvuruları değerlendireceğiz. Kiracılarla ilgili de yoğunlukla talepler gelmekteydi. Sistemimizi buna göre güncelledik. Kiracıların da başvurularını alacağız. Ee, özellikle bahsetmek istediğim e, bir konu var. üç yüz on sekiz bina. Bunu hem başkanımız hem de genel sekreter yardımcımız kamuoyuyla paylaşmıştı. Ee, bu binalar hızlı tarama sonucunda D ve E grubu dahi çıkmayıp hiçbir e, deprem yükü taşıma kapasitesi olmayan, durduğu yerde çökme ihtimali bulunan binalardı. Bu binaların kentsel dönüşüm süreçlerini hızlandırmak ve hızlıca tahliyelerini sağlamak için e, kira yardımımızı dört bin beş yüz lira olarak belirledik. Bu binalarda bulunan hem malikler hem kiracılar bu kira desteğimizden faydalanabilecekler.
Biraz önce e, binamızda e, bizim İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte e, çalıştığımız PERA iki bin on dokuz yöntemiyle hızlı tarama e, işlemini gerçekleştirdik. E, binanın verilerini topladık. Binada e, biraz önce sizlerin de çektiği gibi kameralarla e, önce sıvayı kaldırdık. E, röntgen cihazımızla demir sayısını ve yerlerini belirledik. Sonrasında e, sıyırma dediğimiz işlemle demire kadar ki beton parçasını alıp içindeki demirin e, niteliğini ölçtük, e, korozyonunu ölçtük. E, sonra e, şimit çekiciyle betonun e, sertlik derecesini ölçtük. Ardından e, binanın genel bir statik e, rölevesini, projesini e, çiziyor arkadaşlar. E, sonrasında biz bu binadan topladığımız tüm verileri e, ofisimizde e, bu binaya ilişkin zemin değerleriyle analiz ederek binanın e, deprem güvenlik oranını belirleyeceğiz. Burada e, A, B, C, D, E sınıfı olarak beş sınıf var. D ve E sınıfı yüksek risk içeren binalar. Biz D ve E sınıfı çıkan binalara e, kapsamlı analiz yaptırılmasını e, öneriyoruz. Çünkü bunları da riskli görüyoruz. E, şeyle altı bin üç yüz altı sayılı yasa gereğince kapsamlı analiz yapılmasını öneriyoruz. Bu binaların e, bu analiz sonucu da e, riskli çıkarsa e, güçlendirilmesi ya da yenilenmesi gerekiyor.
Burada yaklaşık iki buçuk yıldan beri kiracıyım. Hepimiz üzgünüz. Tabii İstanbul'da yaşayanlar olarak da bir taraftan da tedirginiz. İşte jeoloji mühendisleri ve profesörlerimizi dinliyoruz, bilim adamlarımızı. Buranın zemininin kötü olduğunu e, söylüyorlar. E, ve binamızın da sağlamlığını test ettirebilmek için yaklaşık üç dört gün önce başvurduk, hemen geldiler. Ücretsiz gerçekleşiyor. Bu tespiti öncelikle bir yaptırmalarını öneririm.